Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle cebirsel ifadelerde yeni nesil sorularının ikinci, soru, ikinci dersiyle devam ediyoruz. Karşımızda çok iyi sorular var. Bu soruları ben Korkmam Matematik'ten aldık. Şimdi ise ilk önce ilk sorumuza başlıyorum. İlk önce sorumuzu şöyle adım adım okuyalım. Görselde verilen robot labirentin giriş kısmından başlayıp çıkış kısmına ulaşacaktır. Robot aşağıdaki kurala göre hareket etmektedir. Herhangi bir yol ayrımına geldiğinde geldiği yol hariç diğer yollardan birini seçmektedir. Eğer iki tane yol geliyorsa diyor herhangi birini seçiyor. Herhangi bir tanesini seçiyor ama bir kural var burada. Yollardan herhangi bir çıkış yolu ise çıkış yolunu, değilse yollarda yazan cebirsel ifadelerin sabit terimi, cebirsel ifadelerden sabit terim en büyük olanı seçmektedir. Yani cebirsel ifadelerden en büyük olanı seçiyor. Robot çıkışa ulaştığında yatay yollardan geçtiği görsel ifadelerin yatay yollardan, bakın yatay yollardan geçtiği gördüğü cebirsel ifadelerin toplamı dikey yollardan geçtiğinde gördüğü cebirsel ifadelerin toplamı ne yapılıyormuş? Çarpılıyormuş. Yani giderken ilk önce şöyle başlıyor. Ee, giderken bakın ilk önce şuraya geldik. Burada üç x eksi yedi, burada sekiz x artı iki, burada ne var? iki x artı dört var. Ama buradaki sabit terim en büyük olan olacak. Yani sabit terim neydi? Bakın burası eksi yedi bir sabit terim, artı iki bir sabit terim, artı dört bir sabit terim. Bu arkada bu robotun seçeceği hangisi olacak? Tabii ki büyük olan artı dört. O zaman ilk önce buradan gider. Ardından yine burada bakın neler var? Farklı yollar var. Buradaki sabit terim eksi on bir, buradaki sabit terim eksi altı ve buradaki sabit terim nedir? Eksi sekizdir. O zaman bizim gideceğimiz yol eksi altı daha büyük olduğu için negatif sayılarda küçük olan daha büyüktü. O yüzden eksi altı büyük olacağı için o yüzden buradan devam edecek. Ee, sonrasında ise bakın x eksi altı var, üç x artı beş var. Tabii ki eksi altı daha büyük olacak, pardon artı beş daha büyük, eksi altı daha küçük olduğu için o yüzden bizim robotun gideceği yer neresi? Burası arkadaşlar. Sonra bakın adım adım geldim. Sonra ne yapıyorum yine? Bu şekilde geri geliyorum. Ee, burada eksi üç var, burada artı iki var. Cebirsel ifadelerden artı iki daha büyüktür. Sabit terim artı iki daha büyük olduğu için o yüzden biz ne yapacağız? Bu yola geleceğiz. Ardından burada eksi sekiz var. Burada artı altı olduğu için artı altı daha büyük olduğu için yine bu yolu seçiyor. Ve çıkışı da aynı bu şekilde bakın ne yapmış oldu? Tamamlamış oldu. Şimdi ne diyordu bizde? Yatay yolların, yatay yollarda ilk önce bakın yatay yollar hangileri? Bizim için iki x artı dört ile üç x artı beş nedir? Yatay bir yoldur. O zaman bunları ne yapıyorduk? Topluyorduk arkadaşlar. Bakın iki x artı dört ile üç x artı beşi ne yapıyorum? Topluyorum. Topladığım zaman ne yapar burası? iki x ile üç x'in toplamı nedir? beş x'tir. dört ile beşin toplamı nedir? dokuzdur. Yani burası beş x artı dokuz olacak ve bunu bu şekilde yapmış olduk. Şimdi ise dikey, dikey yollarla alakalı kuralı yazmış olalım. Dikey yollar neler? Bakın iki x eksi altı bir dikey yol.
Bunları da dikey yolları da toplayacak. Burası iki x eksi altı. Sonra burada ne vardı arkadaşlar bakın. X e, artı iki de burası artı iki değil mi? Bakın şöyle sileyim bir kez daha düzelteyim. Şurayı tam göreyim. Evet. Burada x artı iki. X artı iki olduğu için de ne yapmam lazım? X artı ikiyi topluyorum. Ardından bir de ne var burada? Bakın yine üç x artı altıyı da ne yapıyoruz arkadaşlar? Topluyoruz. Topladığımız zaman bunların hepsini topladığımız zaman iki x, x daha üç x, üç x daha nedir? altı x'tir arkadaşlar. Eksi altı artı iki gitti. Ee, pardon eksi altı ile artı iki eksi dört. Eksi dört ile artı altının toplamı nedir? Artı ikidir. Yani burası nedir? altı x artı iki. Bizden ne diyor? Bu ikisinin beş x artı dokuz ile altı x artı ikinin çarpımını bizden istiyor. O zaman çarpalım. O zaman çarpalım. Çarpıyorum. Bakın çarparken ne yapıyorduk? beş x artı iki çarpı altı x pardon beş x artı dokuz olacak değil mi burası? Hemen şurayı düzeltelim. beş x artı dokuz çarpı diyeceğiz. Evet, şöyle beş x artı dokuz çarpı ne olacak? altı x artı iki. Bunları şöyle çarptığımız zaman şöyle bakın adım adım çarpıyoruz. beş x ile ilk önce altı x çarptığımız zaman ne yapar? otuz x kare. beş x ile ikiyi çarptığımız zaman ne yapar? on x. Ardından bu dokuzu içeri dağıtıyorum. dokuz ile altı x çarptığımız zaman ne yapar? elli dört x. dokuz ile ikiyi çarptığımız zaman ne yapar? Artı on sekiz. Sonrasında ise otuz x kare. on x elli dört x daha ne yapar? altmış dört x. Ve burası da ne olacak arkadaşlar? Artı on sekiz. Şimdi ise işlemimize bakalım. Şu anda, şu anda ise işlemimiz nedir? E, cevaplarımıza bakalım. Cevaplarımız nedir? Cevabımız otuz x kare artı altmış dört x artı on sekiz ile cevabımız ne olacak? beş olacak. Bakın çok çok iyi bir soruydu. Çünkü tam bir yeni nesil bir soru. Soru çok uzun gözüküyor ama kuralları uyguladığımızda cevabı ne yapmış oluyor çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ise diğer sorumuza bakıyorum. Diğer sorumuz çok iyi. Hadi bakalım gelsin sorumuz. Sorumuz şöyle. Barış uzunluğu yirmi dört x artı kırk sekiz olan, barış uzunluğu yirmi dört x artı kırk sekiz olan diyor. Bir tel kullanarak iki farklı geometri tahtasını aşağı dikdörtgen kare, dikdörtgen ve kare oluşturmuştur. Yani bizim için yirmi dört x, bakın şuradaki birinci geometri tahtasının olduğu yerde tamamı da yirmi dört x artı kırk sekizdir. Burası da tamamı da yine yirmi dört x artı kırk sekiz olarak almış almak zorundayım. Yani bu x'in toplamı, bakın şurası da yirmi dört x artı kırk sekiz. Yani bu x'in toplamı da yine yirmi dört x artı kırk sekiz olarak buluyorum. Ee, acaba ben bunlardan bir tanesinin bir parçanın uzunluğunu nasıl bulacaksınız? Bunlardan bir parçanın uzunluğunu ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın şunu yapıyorum. Bunların hepsini toplayalım şöyle. Bakın kaç birim var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki birim var. Yani yirmi dört x artı kırk sekizi ne yapalım? on ikiye bölelim. Bölelim arkadaşlar. yirmi dört x, yirmi dört x artı kırk sekizi şöyle yirmi dört x artı kırk sekizi ne yapıyorum? on ikiye bölüyorum. Böldüğüm zaman on ikiye, bunu da on ikiye bölelim. Ee, şöyle şurayı hemen sileyim. Biraz kötü gözüktü orası.
Burasını ne yapıyorum arkadaşlar? Ee, şöyle hemen düzelttim. Burası yirmi dört x artı kırk sekizi ne yaptım? on ikiye böldüm. Böldüğümüz zaman on ikiye bölerken x'ini ayrı ayrı bölebilirsiniz. yirmi dört x'i on ikiye böldüğümüz zaman iki x, kırk sekizi on ikiye böldüğümüz zaman nedir? dört. Demek ki o yüzden buradaki bir kenar ne kadar? Bakın şuranın bir kenarı ne kadar? iki x artı dört. Ee, aynı, aynı yöntemle burası iki x artı dörttür. Yani bunların tamamı nedir? iki x artı dört. Her bir parça, bakın her bir parça ne kadardır? iki x artı dörttür. Kalem rengimizi değiştiriyorum daha net olsun. Bakın burası iki x artı dört. Burası da yine iki x artı dörttür. O yüzden bunun şöyle ki şu kenarı ne kadardır? dört x artı sekiz kadardır. iki x artı dört, iki x artı dördü topladım. Yani burası dört x artı sekiz kadardır. Burası ne kadar yapalım bir? Bakın şurası da ne yapar bakalım? bir, iki, üç, dört. Ben bunu yine iki x artı dördü dört ile çarptığım zaman ne olacak? sekiz x artı on altı kadar olacak. Yani burası dört x artı sekiz, burası da sekiz x artı on altı. Bunun tamamının alanı. Ee, yani ne yapalım? Şöyle bu ikisini çarptığımız zaman sekiz x artı on altı ile dört x artı sekizi çarptığımız zaman bunun tamamının alanını bulmuş olurum arkadaşlar. Şimdi ben bunu uzun uzun çarpabilirim ama şöyle bir yöntem de yapabilirim diye görüyorum. Nasıl mı? Şöyle. Ben burayı sekiz parantezine alayım. sekiz parantezine aldığım zaman burası x artı iki olacak. Bunu da dört parantezine alayım. dört parantezine aldığım zaman burası yine ne olacak? X artı iki. Sonra dört kere sekiz nedir arkadaşlar burası? otuz iki çarpı x artı ikinin karesi olarak dursun bakalım. Tamam mı? Nasıl yaptım bakın bunlar, bunlar arkadaşlar bakın burada parantezler var. sekiz x artı on altı ikisi de sekiz parantezine alınabilir. Diğer türlü de çarparak da bulabilirdiniz. Biraz daha uzun sürerdi. Buna bakalım. Yine aynı yöntemle burası yirmi dört x artı kırk sekiz. Kaç parça var burada sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. O zaman yirmi dört x artı kırk sekizi ne yapmalıyım? E, tabii ki sekiz olduğu için sekize bölmeliyim. Neden? Çünkü sekiz parça var arkadaşlar. Bakın sekize bölüyorum. Bunu da sekize böleyim. Bunu da sekize böldüğüm zaman ne olacak burası? üç x artı altı olacak. Yani nedir arkadaşlar? Bakın üç x artı altı. Burası üç x artı altıdır. Burası üç x artı altı. Bu da üç x artı altı. Yani burası ne olacak? altı x artı on iki. altı x artı on iki olacak. Yani burasının bir kenarı da yine altı x artı on iki oluyor. Cevabı da yani altı, bu karenin bir kenarı ne kadar olmuş olacak? altı x artı on iki. altı x artı on ikinin yine altı, bunun tamamının alanı ne yapar? Şöyle altı x artı on iki çarpı altı x artı on iki yapar. Şöyle altı x artı, şöyle altı parantezini yazmıştım. Hemen şöyle sileyim.
Ee, arkadaşlar hemen şöyle bakın yapıyorum. Adımlarımı yaparken acele etmeyeceksiniz ki hata yapmayasınız. altı x artı on iki. Ardından altı parantezini alalım. Alalım arkadaşlar. Evet, altı parantezini aldığım zaman burası altı çarpı x artı iki olacak. Burası da yine altı çarpı x artı iki olacak. altı çarpı altı nedir? otuz altı çarpı x artı ikinin karesidir. Bizden ne diyor? Ee, buradaki ikinci geometri arasında oluştuğu karelerin alanından kaç santimetre kare azdır diyor. Aradaki farkı soruyor. Yani aradaki farkı soruyor. O zaman ben ne yapmam lazım? Aradaki farkı bulurken yani buradaki alan büyük alan otuz altı çarpı x artı ikinin karesinden otuz iki çarpı x artı ikinin karesini çıkarırsam cevabı da bulmuş olurum. Şöyle otuz altı çarpı x artı ikinin karesinden otuz iki çarpı x artı ikinin karesini çıkarmış olurum. otuz altıdan otuz iki çıkardığım o zaman nedir? dört. dört çarpı x artı ikinin karesi. Ee, tabii ki arkadaşlar dört çarpı x artı ikinin karesi nedir? Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesiydi. dördü içeri dağıttığımız zaman cevabı da ne bulmuş olursunuz? E, dört x kare artı on altı x artı on altı cevabıyla A şıkkını bulmuş olursunuz. Evet, karşımızda gelebilecek olan en iyi sorular. Bakın iki tane e, bir önceki derste de yine bu gibi e, böyle tahta çivi sorusu çözmüştüm. Bu da yine aynı mantıkta. İkisini aynı yöntemlerle çözdüm. Lütfen karşınıza geldiği zaman arkadaşlar artık kaçırmak yok. Tamam mı arkadaşlar? Bakın anlaştık mı? Kaçırmayın, yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet. Hemen sorumu çözmeye diğer sorumu gelsin. Evet, yine karşımıza güzel bir soru. L G S örnek sorularından birisiydi. Benzer sorulardan birisiydi. Yine tüm özdeşlikleri kullandığımız sorulardan birisi olacak. Sorumu okuyorum. Karenin alanı bulunurken kenar uzunluğu kendisiyle çarpılır. Dikdörtgen alanı bulunurken kısa ve uzun kenar çarpılır. Demek ki siz karenin alanıyla dikdörtgen alanını kullanacaksınız burada. Kare biçimde karton şekil birdeki gibi dört parçaya ayrılıyor. M karesinin alanı, bakın M karesinin alanı ne kadarmış? dört x kare artı on iki x artı dokuz. Buradaki alan e, arkadaşlar nedir? İlk önce M karesinin alanı. M'nin alanı ne kadar? Şurada yazıyorum. dört x kare on iki x artı dokuz. Yani burada nasıl çarpanlarına ayırıyordum? Bakın bunu çarpanına ayırırken ne yapıyordum? Burası dört x kare iki x'in dokuz nedir? üçün karesi. Burada nedir? iki x artı üçün karesi olarak yazarım. Yani burası nedir? iki x artı üçtür. Ardından, ardından arkadaşlar nedir? Burası da iki x artı üçtür değil mi? Evet, burası da iki x artı üç. O zaman bakın K'nın da bir kenarını ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Bu da iki x artı üç. Tabii ki neyi de bulmuş oldum. Yani bu da nedir? iki x artı üç. Sonra bitti mi? Hayır, bitmedi. Verilenleri ne yapıyorsunuz? Adım adım kullanıyorum. Sonra ne, ne diyor bakın burada? L'nin alanını bizden sonra. L de bir kareydi. L'nin alanı ne kadarmış? L'nin alanının x kare artı iki x artı bir olduğunu bize söylüyor. O yüzden bu x'in, bu da birin e, ortada artı olduğu için burası x artı birin karesi olarak yazıyorum. Neresi bu x artı birin karesi? L'nin alanı. O yüzden bunun bir kenarı ne yapar arkadaşlar? Bunun bir kenarı x artı bir yapar.
Bu da yine x artı bir'dir. O zaman K'nın da bir kenarı yine kısa kenarı x artı bir. Şuradaki N'nin de bir kısa kenarı ne olmuş oldu? X artı bir olmuş oldu. Şimdi ise artık e, şekil ikideki bizden alanı e, soruya devam edelim. Ne soruyordu biz ona bakalım bir. Oluşan parçalar şekil ikide bir araya getirilip bir dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgende parçaların arasında birleşmeyen bir bölge kaldığı gözleniyor. Yani şundan bahsediyor. Buna göre şekil ikide verilen elde edilen, elde edilen dikdörtgende parçalar arasında kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Çok iyi bir soru. Gerçekten çok iyi bir soru. Burası ne kadar arkadaşlar? Bakın iki x artı üç. Bu n'nin olduğu yer ne kadar? N'nin olduğu yer de yine iki x artı üç. Yani şurası da yine iki x artı üç olduğunu anladım. Ee, şimdi ise buna bakalım. Buradaki kenarın ne olduğunu anlamaya çalışalım. Buradaki tüm kenar ne kadar? Şöyle ben şöyle şekli yine gösteriyorum arkadaşlar. Bunun tamamının, çünkü ben bunun alanını bulacağım ki aradaki farkı da bulmuş olayım. Ee, burası ne kadardı? X artı bir'di. Burası da iki x artı üç'tü. O zaman bunun tamamı iki x artı üç ile x artı bir topladığımız zaman ne olacak? üç x artı dört olacak. Burası ne kadar? dört x artı altı kadar. Yani burası dört x artı altı kadar. Buradaki tüm alan ne olacak ona bakalım bir isterseniz. Tüm alanı bulalım. Çünkü buradaki alanı bulmak için buradaki alanları farkından çıkardığımız zaman buradaki beyaz alan bulmuş olacak. Hadi bakalım bulalım. dört x artı altı çarpı üç x artı dört diyorum. Çarptığım zaman ne olacağını tek tek yine bulacağım bakın. Ne yapıyorsun burada? En garanti yöntem, en kesin, kesin yöntem nedir? İçeriye dağıtmaktır. İçeriye dağıttığım zaman dört x ile üç x ne olacak? on iki x kare. dört x ile dördün çarpımı nedir? on altı x. altı ile üç x'in çarpımı nedir? on sekiz x. Ve altı ile dördün çarpımı nedir arkadaşlar? yirmi dörttür. Yani bu da on iki x kare. on altı x ile on sekiz x ne yapar? on altı x ile on sekiz x ne yapar arkadaşlar? otuz dört x ve, ve burada ne kalmış olur? Burası da yirmi dörttür. Evet, çok iyi. Bakın bulduk. Ne yaptık arkadaşlar? Bakın adım adım gittik. Şimdi ise ne bulacaksınız? Bu tüm alan. Bakın bu şekil ikinin alanı. Bu arkadaşlar nedir? Şekil ikinin alanıdır. Hemen şöyle yazalım isterseniz. Unutmayalım çünkü. Bu şekil ikinin alanıdır. Bakın bu şekil ikinin alanı arkadaşlar. Buradaki e, biz şekil birin alanından çıkarırsak, çünkü buradaki K L M'nin şu şekilde dağıtmış. K L M'nin tüm alanı bulduğumuz zaman biz bir şekil e, ne yapmış? Aradaki farkı bularak da cevabı bulabiliriz. Şekil birin alanı diyelim ve oradaki alanı da bulmuş olalım. E, buradaki bir kenar ne kadar? iki x artı üç ile x artı bir topladığımız zaman ne olacak? üç x artı dördün karesini bulduğumuz zaman cevabı da buluruz diye düşünüyorum. Bunun karesini nasıl buluyorduk? Şöyle buluyorduk. Bakın bu arkadaşlar bu soru tarzları çok önemli çünkü karşımıza gelecek. Mutlaka gelecek. üç x artı üç x'in karesi ne yapar? dokuz x kare.
Ee, sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. üç x ile dördün çarpımı on iki x iki katı ne yapar? yirmi dört x. Sonra dördün karesi ne yapar? on altı. Yani buradaki şekil birin alanı, bakın şekil birin alanı ne kadarmış? dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı. Aradaki farkı bulduğumuz zaman cevabı arkadaşlar ne yapmış olacağız? Bulacağız. Aradaki fark ne kadar? Şöyle on iki x kareden on iki x kare artı otuz dört x artı yirmi dörtten ben ne yapmam lazım? Buradaki dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altıyı çıkarmam lazım. Çıkarırken şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle bakın burasını eksi diyelim. Burasını eksi diyelim. E, ve ben bunu yine şöyle işlemle yine devam edelim. E, şöyle eksi diyelim. E, burası dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altıyı çıkarmam lazım. on iki x kareden dokuz x kare çıkardığımız zaman ne olacak? üç x kare. otuz dört x'ten yirmi dört x çıkardığımız zaman nedir? on iki x. on x pardon yirmi dörtten on altı çıkardığımız zaman nedir? Artı sekizdir. Yani cevabı ne bulmuş olacağım? Bakın cevabı bu şekilde bulmuş olacağım. Cevabımız nedir? C şıkkıdır. Bakın çok çok iyi bir soru. Gerçekten karşımıza gelebilecek olan çok iyi sorulardan birisi. Cevabı anlayamadığımız yerleri lütfen sizler de yorumlara yazalım. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet, sorumu okuyorum arkadaşlar. Sorum şöyle. Aşağıda her sırası kendi içinde eş dikdörtgenlerden oluşan iki sıra halinde A, B, C, D, E dikdörtgeni verilmiştir. Dikdörtgenin mavi şekilde boyalı bölgenin alanı dört x kare artı on iki x. Yani mavi bölgenin, boyalı bölgenin alanı ne kadarmış? dört x kare artı on iki x olduğunu bizden söylüyor. Burada kısa kenar x artı üç. Buna göre A, B, C, D, E dikdörtgenin alanının ne kadar olduğunu söylüyor. Bakın çok iyi bir soru. Bu da yine karşımıza gelen L G S örnek sorularından birisi. Benzer bir soru oluşturmaya çalışılmış. Hemen ne yapalım? dört x kare artı on iki x'te dört x parantezini alalım. Aldığımız zaman ne yapar? Burası x artı üç. Bakın e, buradaki alan ne kadardı? dört x çarpı x artı üç aslında. Tamam arkadaşlar. Evet, bu şekilde böyle yaptık. Burası nedir? X artı üç. O yüzden buradaki kenarın tamamı nedir? dört x'tir. Bu olduğunu anladık. Tabii ki bunlar eş kareler olduğu için burası da iki x'tir. Burası da o yüzden iki x'tir. O yüzden bunların ne günahı var değil mi arkadaşlar? Bunlar da yine iki x'tir. Çünkü bunlar da yine aynı kenarlar. Bunlar da iki x, iki x olarak yazabilirim. Şimdi ise tüm dikdörtgenin uzun kenarının ne olduğuna şöyle bakalım arkadaşlar. Buradaki tüm, tüm dikdörtgenin uzun kenarının ne olduğuna bakıyorum. O da nedir? Şuradan bahsediyorum. Yani şuranın tamamı bizim için nedir? iki x, iki x daha dört x, altı x, sekiz x. Ee, bu da ne kadar yapar? on iki x yapar arkadaşlar. Bakın burada kenar on iki x yapar. Ee, bizim için şuradaki kısa kenarı da bulduk mu cevabı da daha hızlı bulabiliriz. iki x'e x ne yapar? üç x. O yüzden burada kenar nedir? üç x artı dört olarak yazıyorum. Şimdi ise bize tüm alanı ne yapıyorum arkadaşlar? Buluyorum. Tüm alanı ne yapalım? Bulalım.
Nedir? Kısa kenar uzun kenarın çarpımı. Yani on iki x ile ne yapmam lazım? üç x artı dördü çarptığımız zaman cevabı bulabilirsiniz. on iki x ile üç x'in çarpımı otuz altı x kare. on iki x ile dördün çarpımı ne kadardır? kırk sekiz x'tir. Yani cevabımız otuz altı x kare artı kırk sekiz x ile D şıkkıdır. Çok iyi bir soru. Acaba kaç tane öğrencim bu cevabı buldu? Hadi bakalım, yorumlarda bekliyorum. Şimdi ise diğer sorumla devam ediyorum. Hadi bakalım gelsin sorumuz. Evet, bu sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuz da gerçekten bu yine iyi sorulardan birisi. Tamam, bakın cebirsel ifadeler şekille alakalı sorular. Genelde karşımıza kare, dikdörtgen bunları karşımıza sunup e, bizlerden çözmemizi, çözmemizi istiyorlar. Sorumuzu iyi bir şekilde okuyalım. Sorumu okuyorum. Bir okulun resim sergisi için öğrenci hazır resimler kare şeklinde, bakın kare şeklinde diyor bizden, eş çerçevede yerleştiriliyor. Çerçevelerin iki tane şekilde gibi alt ve üst e, kenarları zemine paralel olacak şekilde duvara asılıyor. A noktasının zeminden yüksekliği dört x eksi üç santimetre ve B noktasının zeminden yüksekliği ne kadardır? sekiz x eksi iki. Buna göre iki çerçeve resimlerle birlikte duvarda kapladığı alan kaç santimetre karedir? Yani bizden aslında bir anlamıyla e, ne diyor? İki çerçevenin resimlerle birlikte duvarda kapladığı alanın ne kadar olduğunu söylüyor. Aslında bir anlamıyla bizden bunun alanını soruyor. Değil mi gençler? İkisinin alanının toplam alanını soruyor bizden. O zaman ne yapalım? Burası ne kadarmış? dört x eksi üç olduğunu biz anladık. Burası ne kadar? Bakın şurası ne kadar? sekiz x eksi iki olduğunu anladık. Aradaki fark aslında bizim için nedir? Ee, bakın şurası ne kadar? dört x eksi üç. Burası ne kadar? Tamam ne kadar? sekiz x eksi iki. Aradaki fark, bakın aradaki fark şu değil midir arkadaşlar? Bakın aradaki farkımız bunun tamamı kadardır değil mi arkadaşlar? Bunun tamamı ne kadar? Ee, aradaki fark burada karenin bir kenarıdır. O zaman ne yapalım? sekiz x eksi ikiden sekiz x eksi ikiden e, ne yapıyorum? dört x eksi üçü çıkarıyorum. Parantezini yazalım. Parantez içinde yazmazsak genelde cebirsel ifade olduğu için işaret hatası yapılıyor. Buna lütfen dikkat edelim. E, bunu içeri, ilk önce içeri, içeriye dağıtalım bu eksiği. İlk önce birincisinin olduğu gibi yazalım. Burası sekiz eksi, eksi iki. Eksi içeri dağıttığımız zaman eksi dört x. Sonra da eksiyle bu eksiyle bu eksi üçü çarptığımızda ne yapar? Artı üç. sekiz x'ten sekiz x'ten arkadaşlar dört x çıkardığımız zaman ne yapar? dört x. Eksi iki ile artı üçü topladığımız zaman ne yapar? Artı bir. Demek ki o yüzden buradaki bir kenar ne kadar? dört x artı bir. Ee, bu karenin bir karenin alanı ne kadar? dört x artı birin karesi kadardır. Bakın birinin alanı alan dört x artı birin karesi kadardır. dört x artı birin karesini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bakın şöyle buluyoruz. Birincinin karesi on altı x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ne yapar? sekiz x artı ikincinin karesi ne yapar? Artı bir. Ve bunu biz ne yapıyorum? iki ile arkadaşlar ne yapıyorum? Çarpıyorum. Neden iki ile? Çünkü bizden ikisinin alanları toplamını soruyor. Bunu ben iki ile çarptığım zaman, bakın iki ile çarptığım zaman bunu ne olacak cevabımız? otuz iki x kare artı on altı x artı iki. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Şöyle çarptık bakın. iki içeri dağıttım. iki ile on altı x kare otuz iki x kare yapar.
iki ile sekiz x, burası da on altı x yapar. iki ile artı birin çarpımında artı iki. Cevabımız nedir arkadaşlar? C şıkkıdır. Bu soruyla bu videoyu bitirdik. Diğer ders üçümüzde yine karşınızda çok çok güzel yeni sorularımız var. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Başarılar.